Lan sabahtan akşama kadar bekliyorum. Bir yemek bulamadım baba. Nerede kaldı ya yemek? Ah geldim geldim. iki yüz saatimi aldı ama değdi. Bu ne lan? Kurabiye lan bu. iki yüz saat uğraşsam yirmi tane yaparım. Bu ne lan? Bir tane mi yaptı? Tamam tamam. Bak şanslısın. Sana bunu getirdim. Bu benim şanslı halimse şanssız halimi isterim. Git o zaman dersini çalış lan eşek sıpası. Onu bulamayanlar da var. Senin gibi görülememiş bir insan var. Bu nedir kardeşim ya? Umarım lezzetli yapmışsındır. Bir gün de aç kalmayayım. Değer değer. Hı. Yanmam, yaktırmamışsın da iyidir. Annemi çağırayım, annem bana sucuklu tost yapsın. Neyse hadi ben çok yedim. Biraz dersimi çalışayım. Göbeğim de çok şişti ya. Tamam lan tamam. Sen git haberleri izleyeyim biraz. Ah, neymiş ki ya? Bunu göremeyen insanlar da var. Geri zekalı.